Maması şu şekilde hazır. Yeter verdim. Mantıklı olur. Şu güneşi... <laughs> Çünkü biz burada yıllar... Aleyküm.
Selamünaleyküm.
Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Evet, Mert'in maması şu şekilde hazır. Yeter diye düşünüyorum. Gaz giderici yağı da aldım. Çünkü çok lazım oluyor. Böyle bahçeli bir yere gidiyorsak özellikle. Hem gaz giderici yağı hem de sivrisinek kovucu bize çok lazım oluyor. O yüzden böyle. Şimdi bunları da çantaya ekleyeyim. Mamasını falan her şeyini okeyledik. Evde topluysa gidebiliriz. Şurası biraz yastıklarda. Bunların fotoğraflarını çektim, Nidiye'ye gönderdim. Şunun fotoğraflarını çektim, Nidiye'ye gönderdim. Televizyonu çektim, gönderdim. Başka bir şey yok. Şu an mesela şu bizim değil. Bizim olmayanları şöyle köşeye koydum. Orada bir tane şey var. Ne onun adı? Şöyle rotan sandalye var. O bizim. Hagmi bizim. Belki bunları böyle çocuğu olmuş birine hediye edebiliriz. Daha mantıklı olur. Şu güneşin güzelliğine bakmayın. Arkadaşlar aşırı yakıyor. Yani şu an sıcak. Saat 4 ve bu güneş evet güzel gözüküyor olabilir ama inanılmaz yakan bir güneş. Şunu söylemek istiyorum. Gaz giderici yağ ne işe yarıyor? Diz, dirsek, bel, sırt ağrılarınız varsa, böyle eklem ağrılarınız neresi olursa olsun kullanabiliyorsunuz. Bu da herkesin çantasında var. Alanlar çok memnun. Instagram hesabımıza gidip bakabilirsiniz. Memnuniyetleri okuyabilirsiniz. Hatta bizim sülale bunun adını mucizevi yağ olarak koydu. Gerçekten mucizevi bir yağ yani. Gerçekten şifa doğada saklı aslında. Bilsek şifa doğada saklı. Çok uzak ülkeler biliyorum. Yani o yüzden belki bilmiyor olabilir Türkiye ama bizim sayemizde de tabii sizlerin de isteği doğrultusunda burada arkasında nasıl kullanılması gerektiği de detaylı bir şekilde yazıyor. Çünkü daha önce Endonezya markasını gönderiyorduk. İnsanlar böyle bebeklerin omuzlarına falan sürmüştü. Aslında sürmemesi gerekiyor. O yüzden burada kullanım kılavuzu bu şekilde eklemiş olduk. Güzel oldu. Dediğim gibi hem bebeklerin gazını alıyor. Sizin de gazınız olabilir. Gaz sancısı müthiş bir acı verir. Acillik olan insanlar var. Migren ağrınız varsa migrene iyi geliyor. Ateş, öksürük, grip, soğuk algınlığı her şey. Difüzörünüz varsa evde difüzöre damlatabiliyorsunuz. Bu da herkesin elinde olan bir yağ. Aynı zamanda yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu gidin kime sorarsanız sorun. Bak Endonez varsa etrafınızda gidin sorun. Size diyecek ki muhteşem bir şey, bizim her zaman çantamızda olan bir şey. O size çantasından çıkarıp gösterir. Büyük ihtimalle Türkiye'de kendine getiriyordur yani. Çünkü onlar yapamaz bu yağ olmadan. Dediğim gibi yani alanlar çok memnun. Biz de mutluyuz. Tabii siz bunu keşfettiniz. YouTube sayesinde keşfedildi. Benim YouTube kanalımdan insanlar görüp bana da gönderir misin dedi. Biz de gönderdik. Böyle 1-2 1-2 derken öyle büyüdü gitti. Hadi bakalım. Böyle çantaya ekliyoruz.
Evet. Hafta sonu böyleyiz biz.
Hafta sonu arkadaşlar böyleyiz.
Ha, sen ver bana. Sen ver. Tamam.
Biraz daha ver. Biraz daha ver.
Yok artık.
Ver aşkım ama heyecan.
Heyecan için.
Türkiye'ye taşınacağın için. Gerçi 2 yıl ama olsun. Tatil yapacağız ha.
Evet.
Yapacaksın mı? Aşkım kriz var, ekonomik kriz, her şey çok pahalı diyor herkes.
Yapacağız. Ha.
Gelmeyin diyorlar. Ne diyorsun?
Vallahi ben alıştım krisisten.
Çünkü biz burada yıllardır doların yüksek olmasından dolayı alıştık biz buna.
Ve elhamdülillah o maaş da tam alıyorum ya. O biraz iyi zaten.
Ha, aynen. Haris tam maaş alacak.
Evet. Zaten yardım gibi. <laughs> O biraz biraz dinleyeceğim ben 2 yıl. Sonra tekrar belki de yeni şehire taşınacağız sonra bu Endonezya'nın yeni başkent.
Evet, Endonezya'nın. Zaten biz buradan taşınmasak taşınacağız zaten değil mi? Tayin kesin çıkacak.
Evet, zaten taşınıyor.
Haris'in ofisi taşınıyor. Yani full taşınıyor.
Taşınıyor yeni. O Borneo'da olabilir.
Borneo'da. Ne işimiz var Borneo'da?
<laughs>
Ronya, elimi tutsana.
Jadi nggak ada hari ini karena ada party ini.
Buranın sokak lezzetlerini aldım. Haris hayatta bunu yemez ama ben yerim. <laughs> Haris diyor ki yani bunu almasan daha iyi olmaz mı? Biraz hangi yağda kızarttıkları belli değil, hasta olursun falan. Ya ben bunu çok sevdim. Normalde benim böyle şeylerim yoktur, almam ama bunu bir defa yemiştim ve çok sevmiştim. Bir daha aldım. Kadın da temiz bir kadına benziyordu. Aldım valla. Koş. Koş. Biz Türkiye taşınıyoruz diye herhalde bilmiyorum ama bir baktım bizim evin yolları yapılıyor. Her zaman belediyeye laf söylüyorum ya, belediye şu yolları yap artık diye yolları genişletiyorlar. <laughs> Herhalde yıl sonu ya, Haris diyor belediyenin parasını harcamak zorundalar, yoksa geri göndermek lazım. Yani 7 yıldır buradayım. O yol hep aynı. Bütün yollar hep aynı. Hiçbir zaman düzeltilmiyor. Hep insanlar düzeltiyor. Aceh ile alakalı bu arada. Endonezya'nın değil de Aceh ile alakalı. Aceh biraz daha geri bırakılıyor. Haris söylemez burada da ben söyleyeyim yani. Haris biliyor yani. Acehlileri, Endonezya Acehlileri hem sömürüyor hem de geri bırakmaya çalışıyor. Öyle yani şu arkamda görmüş olduğunuz şeyler de kulübeler de burada yemek satanlar var ya şöyle. Onlar içinde böyle şeyler yapmışlar. Ahşap daha güzel, daha estetik olmuş. Kesinlikle. Yani bunların hepsinin yapılması çok uzun zaman önce yapılması gerekiyordu. Estetik açısından söylüyorum. Yani Endonezya çok zengin bir ülke ama bilmiyorum. Başlar doymadığı için. Çok rüşvet var burada. Belki bilmiyorsunuz ama burada çok rüşvet dönüyor. İnanılmaz yani. Dünyanın en büyük bu konuda en büyük ikinci ülkesi rüşvet konusunda. Her şey rüşvetle dönüyor. Benden rüşvet isteyenler de oldu. Ben eşarp sattığım zamanlarda benden gümrük memuru rüşvet istemişti. Ben de dedim ki ne rüşveti ya, ben vergimi vereceğim. Rüşvet falan vermiyorum sana. Benden eşarp istemişti 10 tane, gel. Vermiştim 10 tane eşarbı, sonra para istemiş. Ben de şaşırdım niye para istiyor falan diye. Haris dedi ki rüşvet istiyor. Ben de dedim onu kov hemen buradan. Kovmuştuk. Ya böyle. Kapalı kadındı yani, böyle ona buna bakmayacaksın. Ben Mert'in yemeğini verdim. Bir yandan bunu yemeye çalıştım. Bakın kiminki bitti, kiminki kaldı. Böyle duruyor. <laughs> Şimdi ben de kendi yiyeceğimi. Bu arada böyle bir yere geldik. Şu anda akşam ezanı okunduğu için hiç kimse yok. Mert de böyle sürekli arkası dönük ona yemek verdim. Arkada ne var bilmiyorum ama sürekli arkaya dönüyor. Öyle. Şurada bahçesi, terası olan bir yer. Canlı müzik oluyor genellikle ama şu anda herkes namazda. Öyle göstereyim. Biz kılıp yukarı çıktık. Bunlar da geldi. Sırayla biliyorsunuz ki. Yemekleri de namazdan sonra yapıyorlar genelde. O yüzden burada böyle yemeğim nerede kaldı diye böyle bıdı bıdı yapamazsınız. <laughs> Hadi bakalım. Ben şu hemen şuradaki kıza sordum. Dedim ki bu pudingleri ne yapıyorsun? O dedi ki bu pudingler böyle masada, gelip istediğin zaman alabilirsin, yiyebilirsin dedi. Ben de öyle 4 tane hemen aldım, masaya <laughs> koydum. Bedava. Böyle. Endonezya'nın pudingleri Türkiye'dekiler gibi değil. Ben Türkiye'deki pudingleri özlüyordum. Sonra kendim yapmaya başladım. Bildiğiniz kendim yapıyorum. Evde böyle paket ürünü değil. Bildiğiniz kendim yapıyorum. Daha güzel oluyor. Kesinlikle deneyin. Siz de öyle pakette almanıza gerek yok. Evde deneyince daha güzel oluyor. Evde yapınca daha güzel oluyor. Şekerini falan ayarlayabiliyorsunuz kendi istediğinize göre. Bu da böyle bir puding. Böyle jelly gibi sallanan. Ama bunlar da güzel mi? Ben ilk geldiğimde çok sevmiyordum açıkçası.
Ama sonra sevmeye başladım. Ya, makasih. Tahu ve yanında soslar. Tahu proteini çok yüksek bir fermente bir ürün. Tipi normalde beyaz peynire benziyor ama beyaz peynir asla değil. Mangoyu istedim böyle. Ben bunları özlerim ya. Mangoyu çok seviyorum. Mango benim en sevdiğim meyve. Ama bana tadı şeye gibi geliyor. Şeftaliymiş gibi geliyor. Tadı şeftaliye aşırı benziyor bence. Yumuşak bir meyve olduğu için olabilir. Çok güzel. Krema ya. Krema ben yapamıyorum biliyor musunuz? Ben krema insanı değilim yani. Belki o yüzden kilo alan biri değilim. Sanırım kremayı bırakıp direkt pipette devam edeceğim. Üstünü içemeyeceğim. Haris Mert'i gezdiriyor terasta. O yüzden ben de rahat rahat sizinle konuşabiliyorum. Böyle daha mantıklı. Çok güzel ya. Biz de böyle meyveleri şey yapsak, yazın dondursak, evde yapsak olur mu? Bence olur. Benim annem yapıyor ama keklere falan, kekler için donduruyor. Annemlerin bir bahçesi var. Yeni ev aldılar onlar gölde, yazlıkta. Hani yazlık evlerini satmışlar da bir ara ev bakıyorlardı, hatırlıyor musunuz? Onların ev alması çok uzun sürdü ya. Benim babam çok pimpirikli <laughs> gerçekten. Ev alması aşırı uzun sürdü. Ama çok da güzel ev aldı. Böyle bence evi değil bahçeyi aldı daha diyebilirim. Çünkü ağaçların hepsi meyve veriyor. Hepsi kocaman ağaçlar. En sevdiğim de cennet hurmasıdır. Cennet hurması var bahçesinde ve kocaman. Çok güzel. Annem onları kuruttu mesela. Difrize attı. Ama şeyler için kullanıyor genelde. Kekler için. Çok güzel. Size cüz yapmayı öğreteceğim bir gün. Oy! Beytürrahman'ı çok özlemiştim. O yüzden buraya geldim. Burası biliyorsunuz Endonezya'nın en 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 meşhur mescidi, camisi. Çok büyük. Onun dışında burayı genellikle ziyaret etmek için gelenler bu camiyi görmek için geliyorlar. Bir de bizim gittiğimiz Sabang Adası var ya, adayı görmek için geliyorlar. Ama ilk ziyaret edilen yer tabii ki burası. Bayram namazında falan ağzına kadar doluyor, dışarıya kadar doluyor. Onun dışında bir de Filistin için burada birlikte namaz kılındı. Filistin bayrakları falan açıldı. O da çok güzel bir atmosferdi ama ben gelemedim maalesef. Çocuklardan ötürü tabii ki gelemedim.
Ama bütün arkadaşlarım gelmişti. Çok güzeldi. Herkes bembeyaz elbiseler giymiş ve Filistin bayrağını taşıyordu. Güzel bir ortamdı gerçekten. Açehliler çok destek veriyor. Endonezyalılar çok destek veriyor açıkçası. Belki haberlerde görmüyorsunuzdur. Çünkü burası uzak doğu ya, böyle haberlerden çok fazla haberdar olmuyorsunuz uzak doğuyla alakalı. Genel olarak siz Londra, işte İngiltere, Avrupa, Amerika gibi ülkelerin haberlerinden haberdar oluyorsunuz. Bu nasıl bir cümle? <laughs> Ama Asya size uzak olduğu için çok fazla bir şey olmuyor buralarda gibi hissediyorsunuz. Halbuki burası inanılmaz ses çıkarıyor yani. Tamam, Kore, Japonya'yı ben de çok bilmiyorum ama Endonezya ve Malezya aşırı ses çıkarıyor. En çok ses çıkaran Endonezya, çünkü Endonezya'nın bağımsızlığını kabul eden ilk devlet Filistin olduğu için aralarındaki bağ çok kuvvetli. Hatta GZT'yi biliyorsunuzdur zaten, o Instagram sayfaları. Orada bir tane kadın hastanede çalışan bir doktor kızını sedyede görürken işte sedyede görünce böyle şok geçiriyor, bağırıyor, çağırıyor, görüyorsunuz. Belki o videoyu görenler olmuştur. Mesela o Endonezya hastanesinde. Endonezya Filistin'e çok fazla okul, medrese, hastane, çok fazla hastane yaptıran bir ülke. Onun dışında Joko Widodo, ben size birazcık da haberlerinden bahsedeyim. Hani merak edenler oluyor çünkü. Onun dışında Endonezya'nın başkanı Joko Widodo kendi Instagram hesabından inanılmaz tepkili bir şekilde, orada kalıcı olacak bir şekilde çok kızgın olduğunu, onu protesto ettiğini, tanımadıklarını gibi bir sürü şey söyledi. Boykot ediyorlar. Yani kendi başkanları ben boykot ediyorum dedi. Ne ürünlerini alıyorum ne boykot, bir sürü şey. Zaten bir de şunu söyleyeyim. İsrail uçağı mesela buradan havalanamaz. Yasak. İsrail'in bir tane bile konsolosluğu Endonezya'da yok. Yıllardır yok. Hiçbir zaman da olmadı. Endonezya İsrail diye bir devletin varlığını kabul etmiyor. Yıllardır etmiyor. Yani sessiz düşmanlar diye diyebiliriz buna. Sessiz düşmanlar. Endonezyalılar Yahudi ise kimliğinde Yahudi yazıyorsa kesinlikle ve kesinlikle ülkelerine almıyorlar. Böyle. Ben sadece bilgileri veriyorum. Bunlar benim düşüncelerim değil. Ben sadece bilgileri veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle böyle bana yazıyorsunuz bazen Endonezya'nın hiç sesi çıkmadı. Neden sesi çıkmadı diye.
Ini namaz zamanı herkes.
Tamam. Endonezya'nın neden sesi çıkmadı? Neden sesi hiç ses çıkarmıyor? Çok şaşkınız falan yazıyorsunuz bana. Öyle olur mu ya? Gidin Joko Widodo'nun kendi Instagram hesabına bakın neler neler paylaşıyor adam. Bak bu bir ülkenin başkanından bahsediyoruz. Instagram hesabından ayrı, televizyonlara ayrı, işte herkese ayrı konuşuyor. Çok sertler Endonezler. Filistin'le alakalı çok hassaslar. Onların çocukları gibi düşün yani. Filistin onun çocuğu gibi. Ya şöyle düşünün ya. Türkiye'nin bağımsızlığını kabul eden ilk devlet. Anladın mı? Ya burası da Endonezya'dan bağımsızlığını kabul eden ilk devlet Filistin. Öyle.
Şimdi biz buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Festivale gideceğiz. Nidia hala aramadı. Nidia ile birlikte gideceğiz. Eğer Nidia aramazsa büyük ihtimalle eve gideriz. Bu arada karanlık, sadece sesim var. Şöyle mescidi biraz daha göstereyim. Bu mescit tsunami'de hiçbir şekilde hasar almamış bir mescit, cami. Ve zaten birazcık da görüyorsunuz Medine'yi falan andırıyor. Şemsiyeleri var ya, bu şemsiyeleri falan. Bu değil, bu Endonezya'nın kapı deseni. Ama bunlar falan, bu şemsiyeler genellikle Mescid-i Nebevi'yi andırıyor ve ona şey yaparak yapmışlar. Açılınca güzel oluyor. Hiç açık değil. Niye ya? Keşke açılsaydı. Ama beni her zaman takip edenler var. Biliyorlar onlar. Görmüşlerdir. Uzun zamandır takip edenler görmüşlerdir mutlaka. Temizliği çok zormuş, onu duydum. Nasıl temizliyorlar çok merak ediyorum ama temizliği çok zor olduğunu duydum. Bir de burası hep yağmur yağıyor ya, burada hep yağmur var. Zordur muhtemelen. Gideceğiz dedik ya, festival 4 senede bir yapılıyor. Şuraya bakın. Bir trafik var. Nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Aceh'de normalde trafik olmaz. Herkes bu festivali bekliyormuş ya.